Joe Biden'ın ekonomik performansı nasıldı onu inceleyeceğiz. Pek çok kişiden duyuyorum hem Türk hem Amerikalı işte Trump ekonomik sorunlar nedeniyle iktidara geldi diye. Bu doğru mu? Onu incelemek istedim. İlk olarak büyüme rakamlarına bir bakalım. Büyüme rakamlarına baktığımızda Amerika'nın, Amerika gibi büyük bir ekonominin aslında pandemiden sonra 6.1 ile başlayan bir hikaye var. 2.5, 2.9 ve 2024 için tahminler de 3.1 büyüme oranı gösteriyor. Amerika büyüklüğündeki bir ekonomi için bu rakamlar çok çok iyi. Yani özellikle son yıl 3'ün üzerine çıkması ekonomik büyümenin Amerika'nın belli bir ekonomik büyüme hacmine ulaştığını, ekonominin döndüğünü bize gösteriyor. Yani böyle bir ekonomide hani küçülmeye yakın bile değil. Böyle bir ekonomide bazı şeylerin büyüme açısından en azından doğru gittiğini görebiliriz. Bu tabii kişi başına GDP'ye, kişi başına gayri safi yurt içi hasılaya da etki etti. Görüldüğü üzere kişi başına gelir 65 binlerin üzerine çıktı. 65 bin dolarların üzerine doğru hareketleniyor. Bu da yine işlerin iyiye gittiğine dair bir başka sinyal. Peki eskiden büyüme rakamları çok geçerliydi. Şimdi birazcık açıkçası etki alanı biraz azaldı. Çünkü çoğu ülkeler, hatta Türkiye gibi ülkeler büyümesine rağmen ekonomik dengeleri bozulmuş olarak önümüze çıkıyordu. Dolayısıyla bir de enflasyona bakmak istedim. Enflasyona baktığımızda da pandemi döneminde yine yükselen bir enflasyon vardı. Para basımı nedeniyle, insanlara dağıtılan paralar nedeniyle. Fakat 2023 ortalarında bir iniş görüyoruz ve henüz tabii ki %2'nin altına çekilmiş değil. Henüz Amerikan ortalamasına göre yüksek bir noktada yer alıyoruz. 2'nin üstünde yer alıyoruz ama yine de bir enflasyon patlaması, bir enflasyon yükselmesi, bir enflasyon karşısında hayat pahalılığı gibi şeylerden bahsetmek de mümkün değil. O zaman ekonomideki kötü giden şeyler nedir diye belki düşünebilirsiniz. Bu grafik işsizlik grafiği. İşsizliğe baktığımızda da %4'ün altına gelmiş bir işsizlik görüyoruz. Uzun süredir zaten 5'in de altında seyrediyor. Zaten ekonomilerde ana akım iktisada göre hani %4 işsizlik ideal işsizlik olarak kabul edilir. Tamamen işsizlik %1'e, %0'a falan inmez normal bir piyasa ekonomisinde. Dolayısıyla bu bakımdan baktığımızda da işsizlik konusunda bir patlama olmadığını görüyoruz. Amerika'nın şu an bir işsizlik sorunu yok. Dönüyoruz başka başka şeylere bakmak gerekiyor. Bu uzun vadeli bir yoksulluk grafiği. Bunu göstermek istedim. Yoksulluk baktığımızda yoksulluk oranı 2009'larda onlarda yüksek bir seviyeye çıktıktan sonra özellikle finansal krizin ardından bir düşüş eğilimine girmiş ve pandemide bir miktar yükseldikten sonra yine Joe Biden döneminde de düşüş trendinde olduğunu görüyoruz. Bu 1990'dan beri aldığım bir yoksulluk oranı çizelgesi ve baktığımız zaman diplerde, yani bu kadar yıldır, yaklaşık 30 yıldır yoksulluk oranı düşük bir seviyeye gelmiş durumda. Yani hani birileri kazanıyor, birileri kazanmıyor, yoksulluk artıyor gibi bir şey de aslında sadece bu grafiğe baktığımızda görmüyoruz. O zaman dönüp diyeceksiniz ki bir dakika, o zaman ekonomide aslında işler o kadar kötü değil. Niye böyle bir söylem benimseniyor? İşte Trump geldi ekonomiyi düzelsin diye diye. Burada artık başka şeylere bakmamız gerekiyor. Çünkü size biraz önce gösterdiğim tablolar ve grafiklerde Amerikan ekonomisinin kötü bir iş çıkarmadığını görüyoruz. Joe Biden dönemi ekonomik açıdan iyi bir dönem olarak karşımıza çıkıyor. Yani Amerika olmadığını söyleyin, bu rakamları bir iktisatçıya verin. Deyin ki gelişmiş bir ülkenin ekonomisi ve rakamları böyle. İyi yolda mı kötü yolda mı diye sorun. Bir kriz var mı bu ülkede diye sorun. Kriz yok diyecek. Yani iyi durumda diyecektir ekonomi. Dolayısıyla Amerikan ekonomisi aslında iyi durumda. Joe Biden iyi bir iş çıkardı ekonomi alanında. Peki Trump nasıl kazandı? Kafalardaki soru bu. Trump peki nasıl kazandı bu seçimi? Aslında bütün bu 15-20 yıldır işte popülizm, aşırı sağ falan diyoruz. Bunların yükselişinde katkısı olan şey aslında küreselleşme. Yani toplumun belirli kesimleri küreselleşmeden pay alıyor, bazıları alamıyor. Amerika'da küreselleşmeden pay alamayan kesimler Trump'ı iktidara taşıdı. Kim bunlar? Eski tip sanayi işçileri. Eski tip sanayi sektörünün işte ulaştığı kişiler, bu işleri yapanlar, bu business'lar. Bu tip şeyler petrol endüstrisi ve otomobil endüstrisi, beyaz eşya, bu tip şeyler. Amerika aslında bunlarda geçtiğimiz yüzyılda çok güçlüydü. Fakat bunu farklı ülkelere kaptırdı. Başta Çin olmak üzere. Trump destekçileri, aslında Trump'ın da seslendiği kitle diyor ki ya biz tekrar bu sanayiyi geri döndürelim. Katma değeri bizde kalsın. Bunun zenginliğini de biz yaşayalım diyorlar. Bunu diyorlar ama biraz önce anlattığımla birleştirirsek, yani Amerikan ekonomisi aslında yeni model, işte her gün yapay zekayı konuştuğumuz bir döneme giriyoruz. Böyle bir dönemde aslında iyi iş çıkaran, bu konuda öncü ülke, işte Avrupa çok geride kaldı ama Çin'le birlikte Amerika yarışıyor ama Amerika daha da önde Çin'in aslında. Böyle bir ekonomi varken bir şekilde bu eski tip ekonomik girişimleri, sektörleri savunanlar organize oldular ve Trump'ı iktidara taşıdılar. Burada önemli bir nokta aslında post-truth dediğimiz şey, yani post-truth doğru ötesi diye çevirebileceğimiz, aslında olmayan şeylerin doğru gibi anlatıldığı bir dönem.
Burada Donald Trump'ın en büyük destekçilerinden Elon Musk'ın Twitter'ı satın almasına önemli bir işaret koymak lazım. Yani baktığımızda son birkaç yıl işte Biden kötü gidiyor, biz ne yapıyoruz, Amerika çöküyor, Trump kurtarsın diye bir propagandanın yaratıldığını ve bunun Twitter olmak üzere başta pek çok platformda seslendirildiğini görüyoruz. Yani olmayan bir şeyi, yani Amerikan ekonomisi çökmüyor arkadaş. Yani biraz önceki rakamlara dönün bir daha bakın. Amerikan ekonomisinde bir çöküş yok. Başka şeyler var. Başka huzursuzluklar var. Büyük bir kültür savaşı var. Büyük bir sektörel savaş var. İşte eski sektörleri savunanlar, biraz önce anlattım. Ve bu savaşlar tüm algıyı, ekonomik algıyı da yönlendiriyor. Şimdi size başka bir rakam göstereceğim. Başka bir grafik göstereceğim. Bu grafik Politico'nun yaptırdığı bir anket. Seçimden hemen önce bir soru soruyorlar Trump destekçilerine ve Harris destekçilerine. Soru şu: sizce ekonomi doğru yolda mı? Sizce ekonomi doğru yolda mı? Trumpçıların %8'i doğru yolda diyor sadece. Yani çok düşük bir oran. Tabi muhalefet de olduğu için belki de normal diyeceksiniz. Seçimden hemen sonra, yani bu anketten birkaç hafta sonra yeniden bir anket yapılıyor ve aynı soru soruluyor. Yani Trump seçim kazanmış artık. Trump ekonomi devralacak. Soru gene aynı. Amerikan ekonomisi doğru yolda mı? Trumpçıların %28'i evet doğru yolda demiş. Yani 8'di, birkaç hafta sonra 28 oldu. Ne oldu? Yani ekonomide bir şey mi değişti? Hayır, işte Trump kazanınca böyle işte biraz önce söylediğim post-truth çağında yaşıyoruz. Birden algılar değişiyor. Aa, ekonomi iyi iyi diyenler 28'e birden fırlıyor. Yaşadığımız çağ böyle bir çağ. Yaşadığımız çağ büyük bir propaganda ve post-truth çağı. Gerçek rakamlar, gerçeklerle algılar arasındaki boşluk çok açılmış durumda. Biz bunu aslında Türkiye'den daha önceden biz bu post-truth sürecine girdik aslında. O başka bir videonun konusu olsun ama baktığımızda toparlarsak Amerika ekonomisi Biden döneminde iyi iş çıkardı. Fakat bu iyi iş çıkarmadan pay alamayanlar post-truth çağında büyük bir propagandayla Trump'ı iktidara taşıdı. Trump bunun öncülüğünü zaten üstlendi. Başka şeyler devreye soktu. İşte kültür savaşını devreye soktu. Muhafazakarlar bir yandan, liberaller bir yandan. Bu tip şeylerle ve Elon Musk'ın Twitter'ı manipüle etmesiyle, seçmenleri manipüle etmesiyle bugünlere geldik. Tabii insan şunu soruyor açıkçası. 10 yıllarca komplo teorisi dalgası yaşadık. Bill Gates öyle yapacak. Bill Gates böyle yapacak. Soros, işte Soros şöyle yapacak. Soros böyle yapacak. Alttan şunu yönlendiriyor. Bunları yönetiyor falan diye.
Ya bunu diyenler bir baksınlar, Elon Musk'a baksınlar. Yani adam açıkça Twitter'ı satın alıp manipülasyon yaptı. Yalan yanlış haberleri yaydı. Yayılmasını önünü açtı yayılmasını. Peki komplo teorisyenleri, bu teorilere inananlar şu an ne diyorlar? Bir şey diyorlar mı? Yani diyeceğim çok enteresan bir çağdan geçiyoruz. Gördüğünüzü, okuduğunuzu doğru kabul etmemeniz gereken bir döneme giriyoruz. Ve işte aslında ekonomi alanı işte rakamlarla açıklanabilen, tabii pek çok başka faktör var. Bu videoda da ben basitçe anlatmaya çalıştım. Fakat bu rakamsal olgularda bile algıların ve propagandanın, dezenformasyonun nasıl etkili olabileceğini aslında burada gördük ve etkili olan yerde dünyanın en büyük ekonomisi Amerika Birleşik Devletleri. Bu videoda bunu açıklamaya çalıştım. Zaten genel olarak kanalımda bu boşluk, yani gerçeklerle algılar arasındaki boşluğa ben dikkat çekmeye çalışıyorum biliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.